Selamünaleyküm arkadaşlar. 14 Şubat Salı. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır video yapmıyorum. Biliyorsunuz ülkemiz bir doğal felaket geçirdi. 6 Şubat Pazar akşamı 10 tane ilimizde büyük bir afet meydana geldi. Yüz binlerce insanımızı kaybettik. İnanın yani kendi açımdan söylüyorum. Herkes aynı gerçi. Ya psikoloji falan diye bir şey kalmadı. Tadımız tuzumuz kalmadı. Televizyonu açsam bir türlü, açmasam bir türlü. Yani dayanamıyorum. Bir de aldığımız haberler daha can sıkıcı. İnsanın insana yaptığını, insanın kendine yaptığını, insanın insanlığa yaptığını hiçbir canlı yapmıyor. Bir başka canlıya da yapmıyor, kendi türüne de yapmıyor. Ama maalesef biz sözde insan olarak sanki bilinçli şekilde yapılmış gibi. Yani bundan daha kötü ne yapabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani daha ne olabilir diye düşünüyorum. Daha bir şey olamaz arkadaşlar. Ama maalesef başımıza geliyor böyle şeyler. Yani çok canım sıkkın. Allah ölmüş olanlara rahmet eylesin. Depremzedelere, yakınlarına sabırlar, metanetleri diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum arkadaşlar. Ülke olarak hepimiz elimizden geleni yapıyoruz ama ne kadar da yapsan bir yerde eksik. Yine sınıfta kaldık arkadaşlar, yani işin gerçeği ben öyle düşünüyorum.
Yani bazı insanlar çok ciddi fedakarlık yapıyor candan baştan. Bazıları da yani tabii bu öncesinden gelen bir şey. İnsanlıktan nasibini almamışlar. Onlar da tam tersine kötülük yapalım diye uğraşıyor. Arkadaşlar buraya bir savaş olsaydı bu kadar insan ölmezdi. Aç, ya bu net kesin bir şey. Maalesef ülkenin makam ve mevkilerinde hak etmeyen insanlar oturuyor. Hak etmedikleri rızıkları rızıklanıyorlar. İnşallah boğazlarında kalır. Yani aslında söylenecek çok şey vardı arkadaşlar. Belki birilerinin kalbini kırarım. Bizim işimiz farklı. Ama böyle. Bizde hain bitmiyor arkadaşlar. Bizim ülkemizde hain bitmiyor. Evet arkadaşlar geldim. Bahçeye. İşte bugün hava güzel, fena değil. 15 gündür çıkmıyordum. Dün de geldiydim. Dün şu yavruyu uçurdum, ona atmaca, perçemle yavruyu atmaca kovaladı tam hava kararırken. Karanlıkta ileriye gitti, bir yere soktu. Boş gitti. Şu anda da saat kaç bilmiyorum. Saat 3. İşte bir yarım saattir geldi uçuyor. O arada bir Arap yavru atmıştım. Ondan beraber uçup duruyorlar. İnşallah iner. Hava çok güzel. Güneşli. Çok soğuk değil. Hani kuş uçabilecek kıvamda. Öyle takılıyoruz arkadaşlar. Zaman öldürüyoruz. Arap kırgınat yavru kaybolmuş. Sıktaydı. Alpay abi onu uçurmuş. Kaybetmiş. Boz yavru duruyor. Bozak kuyruk yavru. İşte kuşlar burada duruyor genelinde. Sağlıklar yerinde, bir şey yok. Evdeki kuşlardan yeni çıkan yavrular var. Yeni yumurtlayanlar var. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Ama tadımız tuzumuz kalmadı arkadaşlar.
Allah yarabbim. Yavruları da uçurmuyorum arkadaşlar. 4 tane de evde büyüdü. Onları da tüye soktum. Bunlar da girmiş gerçi. Döşünü falan parlatmışlar. Seyretmişler artık. Evet, Arap perçemi. Şu ilk yavru arkadaşlar. Eke yavru. Bu da Arap perçemli. 2 gündür dışarıda, yani dün gece dışarıda kaldı. 2 gündür uçuyor. Halbuki ben uçurmadım. Kendi uçtu. Bu da yerde oyun açan Gök'ün eşi. Orada bir yanar döner yavru büyütmüş. O da biraz herhalde suyu bulamamış. Kırgın. Ona biraz destek yapacağım. Yine kaçıyorlar. Ne? Atmaca gelmiş. Kerkenez atmaca dediler. Fare yakalayanlardan. Burada fazla kuş yok arkadaşlar. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. 2 de havada. 13. 3 de burada 16. 16 tane falan kuş var arkadaşlar. Artık yavrulardan getirip baharda hazırlık yapacağız. Yani orada bak ampul gibi duruyor. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Tekrar bütün ülkemizin başı sağ olsun. Vatandaşlarımızın yardım edenlerden Allah razılar olsun. Herkese Allah güç kuvvet versin. Büyük bir sınavdan geçiyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.